Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde yaş problemlerini görmüştük, sorularımızı çözmüştük. Bugünkü dersimizde de sizlere işçi problemlerini anlatacağım. İşçi problemleri nasıl çözülüyor bunları göreceğiz. Beraber sorularımızı çözeceğiz. Öncelikle başlığımızı atalım. İşçi problemleri. Şimdi işçi problemlerinde arkadaşlar öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İki tane işçimiz olsun. A işçisi ve B işçisi. A işçisi bir işi tamamını x günde, B işçisi ise işin tamamını y günde bitiriyor olsun. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. A işçisi ve B işçisi diye bir tablo oluşturdum. Tabloda A işçisinin işin tamamını bitirme süresi, B işçisinin işin tamamını bitirme süresi tabloya yazılmaktadır. Bunlar işin tamamının bitirilme süreleridir arkadaşlar. İşin tamamının bitirilme süreleri. Buna çok dikkat edeceğiz. İşin tamamı olacak ve bitirme süresi olacak. Tabloya bunları yazacağız. Hocam bunun dışında ne çıkabilir bizim karşımıza? Hani işin tamamı değil de ne kadar olur, ne olur? Şimdi onlardan bir örnek vermek istiyorum. Mesela bize derse ki Ali bir işin yarısını 4 günde, Ahmet aynı işin 3/5'ini 6 günde bitiriyor derse, şimdi biz o zaman şunu yapacağız. Tabloya buraya ne yazacağımızı bilmemiz için Ali bir işin yarısını 4 günde bitiriyorsa, Ali tamamını yarısını 4 günde bitiriyorsa tamamını 8 günde bitirir. Ahmet tamamını 3/5'ini 6 günde bitirdiğine göre tamamını bitirdiği süreyi bulmak için ne yapıyorum? Ters işlem yapıyorum arkadaşlar. 6'yı 3'e böleceğim. 5 ile çarpacağım. 6'yı 3'e böldüm 2, 5 ile çarptım 10 günde bitirir. 3/5'ini 6 günde bitirirse tamamını kaç günde bitirdiğini bulmak için ters işlem yapıyorum. Yani 6'yı 3'e bölüp 5 ile çarpıyorum. 10 günde bitirdiğini buluyorum. Demek ki biz Ali ve Ahmet diye tablomuzu oluşturduğumuzda Ali'nin altına 8, yani işin tamamını bitirme süresi. Ahmet'in altına 10 yazacağız arkadaşlar. İşin tamamını bitirme süresi şeklinde yaptık. Başka karşımıza ne çıkabilir? Hani işin tamamını vermemiş. Bitirme süresi vermeyebilir arkadaşlar. Mesela bize şöyle bir ifade kullanabilir. Ali Ahmet'in 3 katı hızla çalışmaktadır diye bir ibare kullanabilir. Ali Ahmet'in 3 katı hızla çalışmaktadır ne demek? Şu Ali, şu da Ahmet olsun. Şimdi 3 katı hızla çalışıyor. Yani Ahmet x kadar iş yapıyorsa Ali onun 3 katı hızla çalıştığına göre 3x kadar iş yapıyor demektir. Ama bu bitirme süresi değildir. Dikkat edin, bunlar yapılan işler. Yapılan işlerdir bunlar. Bu oran yapılan işlerin oranıdır. Biz bitirme süresi yazıyoruz. O zaman ne yazacağız? Yapılan işle bitirme süresi ters orantılıdır. Şundan dolayı Ali Ahmet'in 3 katı hızla çalışıyorsa Ahmet daha yavaş çalışıyor demektir. Yani daha az iş yapar. Bu durumda daha yavaş çalışmaktadır. Demek ki bitirme sürelerine bakarsak Ali x günde bitiriyorsa Ahmet 3x günde bitirir. Bizim için gerekli olan bu. Yani biz Ali ve Ahmet'in altına Ali'ye x, Ahmet'e 3x yazmamız lazım. Çünkü bunlar bitirme süreleridir. Çalışma hızıyla ya da yapılan işle bitirme süresi ters orantılıdır. Çalışma hızı ne kadar hızlı çalışıyorsa o kadar kısa zamanda bitirecektir. O yüzden bitirme sürelerini yazarken buna da dikkat edeceğiz. Yapılan işlerin oranı değil, bitirme sürelerinin oranı olacak. Yani sonuç olarak işin tamamının bitirme süresi yazılmalıdır tabloya. Peki hocam, işin tamamının bitirme süresini yazacağız. Bunu öğrendik. Şimdi gelelim. Peki hocam nasıl yapacağız? Şimdi tekrar yazıyorum. Ali bir işin tamamını x günde, Ahmet aynı işin tamamını y günde bitiriyor olsun. O zaman biz Ahmet'in altına x, Ali'nin altına x, Ahmet'in altına y yazacağımızı biliyoruz. Şimdi gelelim formülümüze. İkisi birlikte çalışırsa İkisi birlikte çalışırsa. 1 bölü Ali'nin yaptığı iş, Ali'nin bitirme süresi artı 1 bölü Ahmet'in bitirme süresi çarpı T sürede işin tamamını bitiriyorlar. İşin tamamına 1 diyoruz arkadaşlar. Burası formülde işin tamamının yazılacağı kısımdır. İşin tamamı diyorsa 1 yazarız. İşte yarısını kaç günde bitiriyor derse 1 bölü 2 yazarız. 3 bölü 5'ini kaç günde bitiriyor derse buraya 3 bölü 5'ini yazarız. Yani kısaca işin tamamı 1'dir. Buraya yazılacak şey de işin kaçta kaçı bitecek. Buraya onu yazacağız. İşin kaçta kaçı bitecek? Buraya onu yazıyorum. Tamamı derse 1 yazıyorum. Yarısı derse 1 bölü 2 yazacağım. 3 bölü 5'ini bitirmesini istiyorsa 3 bölü 5 yazacağım. Şu ikisinin birlikte çalıştığı süre, o da buraya yazılıyor. Mesela ikisi birlikte 3 gün çalışıyorsa T yerine 3 yazılacak. Bunlar da zaten yukarıda yerleştirdiğimiz ifadelerdi. Bu şekilde bizden istenen ifadeyi bulabiliriz. Ali'nin işi bitirme süresi, Ahmet'in işi bitirme süresi, ikisi birlikte T süre çalışırsa işin kaçta kaçını bitiriyorlar şeklinde formülümüzü kullanacağız. Bir de tabi sorularımızda da bunu göreceğiz ama daha öncesinde bir örnek daha vermek istiyorum. Başka bir şekilde. Zincirleme yapılan işler var arkadaşlar. Nedir bu zincirleme yapılan işler? Mesela 3 işçiden bahsedelim. A, B ve C işçilerin bir işi bitirme süreleri sırasıyla X, Y ve Z'dir. A ve B işçileri işe başladıktan 2 saat sonra A işçisi ayrılıyor ve C işçisi işe başlıyor. Kalan iş kaç saatte biter gibi bir soru sorsa bize.
Zincirleme işler demiştik ki onu kısaca anlatacağım. Burada A işçisi, B işçisi ve C işçisi var. İşi bitirme süreleri X, Y ve Z. Buraya tabloya yazmamız gereken bir işin tamamını bitirme sürelerini yazdık. Şimdi diyor ki A ve B işçileri işe birlikte başlıyorlar. 2 saat çalışıyorlar. Ondan sonra A işçisi işten ayrılıyor. B işçisi devam ederken C işçisi de işe katılıyor. Kalan iş kaç saatte biter? İfadesinin denklemini kurmak istiyoruz biz şu an. Yapacağımız şu. Hangileri çalışıyor? Ne kadar çalışıyor? Hangileri çalışıyor? Ne kadar çalışıyor? Mesela A ve B işçisi işe başladığına göre 1 bölü X artı 1 bölü Y, ikisi birlikte çalışıyorlar. Ne kadar çalışacaklar? 2 saat. 2 saat çalıştılar. Artı diyorum. Şimdi A işçisi işten ayrıldı. O zaman B işçisi ile C işçisi çalışıyor. Yani 1 bölü Y ile 1 bölü Z çalışıyor bu sefer. Ne kadar çalışacaklar? T süre diyelim, onu bilmiyorum çünkü. Kalan iş kaç saatte biter diyor. Ve toplamında işin tamamı bitmiş olacak. Çünkü kalan iş kaç saatte biter? Bunlar bir kısmını yaptılar. Bu da kalan işi yaptılar. İşin tamamı bitmiş oldu. Burada bulacağımız T ifadesi işte bize kalan işin kaç saatte biteceğini buldu. A ve B işçileri 2 saat çalıştı. B ve C işçileri kaç saat çalışırsa iş biter. Ya da iş toplam kaç saatte biter deseydi T'yi bulup 2'yi ekleyerek de işin toplam kaç saatte bittiğini bulabilirdim arkadaşlar. Şimdi formüllerimizi burada verdik. Zaten başka da formülümüz yok. Şimdi bunlarla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Biraz pekiştirmeye çalışacağız olayımızı. Şimdi sorumuz şöyle. Diyor ki Ahmet bir işi 10 günde, Mehmet aynı işi 8 günde yapabiliyor. Bakın bu işin tamamının bitirme süresidir değil mi? Ahmet 10 günde, Mehmet 8 günde diye altına yazdım. Buna göre ikisi birlikte işin 9 bölü 10'unu kaç günde bitirir? Kuralım şuydu. 1 bölü 10 artı 1 bölü 8. İkisi birlikte çalışıyorlar. Kaç saat sonra ya da kaç günde T sürede işin kaçta kaçı bitecek arkadaşlar? Onu da buraya yazıyordum. İşin 9 bölü 10'u bitecek diyorum. Buradan T'yi bulduğumda ikisi birlikte işi kaç günde bitirir onu bulmuş olacağım. Çözelim denklemimizi. 5 ile çarptım, 4 ile çarptım. 9t bölü 40, 9 bölü 10 dedik arkadaşlar. Buradan 10t 40 yani t'miz 4 çıkar. Yani 4 günde işi bitirirler ikisi birlikte dedik. Çok basit bir formül. Uygulaması da çok basit.
Ufak kısımlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela ikinci sorumuzda şunu diyor. Tuncay tarlanın 3 bölü 5'ini 45 günde sürüyor. Kalanını da kardeşi 20 günde sürüyor. Tuncay 3 bölü 5'ini 45 günde. Kardeşi kalanını, şimdi 3 bölü 5'ini sürüyorsa kalanı 2 bölü 5'tir. 2 bölü 5'ini 20 günde sürüyormuş. Buna göre ikisi birlikte bu tarlayı kaç günde sürer? Şimdi bana ne lazım? Tuncay'ın ve kardeşinin işin tamamını bitirme süreleri lazım. 3 bölü 5'ini 45 günde sürerse tamamını, Tuncay'dan bahsediyoruz. Ters işlem yapacağım. 45'i 3'e böldüm 15, 5 ile çarptım 75 günde sürüyor demektir. Kalanını kardeşi yani 2 bölü 5'ini 20 günde sürüyorsa tamamını 20'yi 2'ye bölüp 5 ile çarpacağım. 50 günde sürüyor demektir. İşin tamamını bitirme sürelerini buldum. O zaman bunları yazalım. Şu Tuncay olsun. Şu da kardeşi olsun. Tuncay işin tamamını 75 günde, kardeşi de 50 günde bitirebiliyormuş. Çok güzel. Şimdi formülüme geçiyorum. İkisi birlikte işin tamamını bitirme sürelerini buldum. Tabloya yazdım. Tablom bu. İkisi birlikte 1 bölü 75 artı 1 bölü 50. Kaç günde tarlanın tamamını, bu tarlayı kaç günde sürer dediğine göre tarlanın tamamından bahsediyor. Tamamı olunca da işin tamamına bir 1 yazıyorduk arkadaşlar. Şimdi bunları eşitleyelim. Bunu 3 ile çarptım, bunu 2 ile çarptım. Paydaları 150'de eşitlemek için. 5t bölü 150 1'e eşittir. O zaman 5t 150, yani t'miz 30'dur arkadaşlar. Bu da demektir ki Tuncay ve kardeşi bu tarlanın tamamını birlikte çalışarak 30 günde sürerler arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle. Begüm bir işin 2 bölü 3'ünü 4 günde, ki hemen burada işimizi yapalım. Begüm işin 2 bölü 3'ünü 4 günde, bize tamamı lazımdı. 2 bölü 3'ünü 4 günde sürerse, yani yaparsa Begüm işin tamamını 4'ü 2'ye bölüp 3 ile çarpacağım. 6 günde yapar. Beyza ise geri kalanını, ki işin geri kalanı 1 bölü 3'üdür. 2 bölü 3'ünü Begüm yaptığına göre 1 bölü 3'ünü Beyza yapmaktadır. 1 bölü 3'ünü 2 günde, yani Beyza Tamamını yine 6 günde yapmaktadır. 1 bölü 3'ünü 2 günde yaparsa tamamını 6 günde yapar. İkisi birlikte bu işin tamamını kaç günde yapar dediğine göre 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 eşit çalıştıkları için T sürede işin tamamı bitecek. İşin tamamına da 1 dedim. Bu durumda 2T bölü 6 1'e eşittir. O zaman T 3'tür diyoruz arkadaşlar. Yani ikisi birlikte işin tamamını 3 günde yapabilirler. Bir sorumuzda yine aynı tarz bir soru fakat bu sefer tabi bilinmeyen olarak vermiş. Diyor ki Emre ile Onur bir işi tek başına sırayla x ve x artı 3 günde bitiriyor. Yani Emre x günde, Onur x artı 3 günde bitiriyor. İşin tamamını bitirme süresi verilmiş. İkisi birlikte bu işi 2 günde bitirdiğine göre ikisini birlikte çalıştıracağız yine. 1 bölü x artı 1 bölü x artı 3, ikisi birlikte çalışıyor. 2 günde işin tamamını bitiriyorlar. Burası bitirdikleri gün sayısı ki genellikle bunu soruyordu ama bu sefer x'i soruyor. Bu da işin kaçta kaçının yapıldığı kısım, işin de tamamından bahsettiği için 1 yazdım. Şimdi bunları payda eşitleyerek x artı 3 ile x ile çarpıyorum. Yukarısı 2x artı 3, aşağısı x kare artı 3x oldu. Paydaları eşitledim. Bu 2'yi de karşıya bölüm olarak attım. 1 bölü 2 dedim arkadaşlar. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. X kare artı 3x eşittir 4x artı 6. Hepsini bir tarafta topluyorum. X kare eksi x eksi 6 eşittir 0. Bir ikinci dereceden denklem elde ettim. İkinci dereceden denklemi çarpanlarına ayırarak çözüyorum. Eksi 3 ile artı 2'nin çarpımı, çarpımları eksi 6'yı, toplamları eksi 1'i veren iki sayı. Yani buradan x ya 3'tür ya da eksi 2'dir. Ama biz x neydi? X gündü değil mi? Kaç günde bitirdiği. Eksi 2 gün diye bir şey olamaz. Demek ki bizim x'imiz 3 olacak. Yani Emre işi tek başına x 3 günde bitiriyormuş. Ya da x kaçtır dediği zaman biz buna 3 tür şeklinde cevap verebiliriz. Bir soru daha çözüp dersimizi bitireceğiz. Bundan sonraki dersimizde de yine sorularımızı çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir işi Rıfkı tek başına 10 günde, Rıfkı 10 günde, Sıtkı 8 günde yapabilmektedir. Sıtkı'nın altına da 8 yazdık. Tabloyu oluşturduk. Rıfkı 3 gün, Sıtkı 4 gün çalışırsa için ne kadar biter? Şimdi arkadaşlar formüle göre mantığımız şu. Rıfkı 1 bölü 10 ile çalışıyor. 3 gün çalışacak. Ne kadar çalışacak? 3 gün. Artı. Sıtkı 1 bölü 8 ile çalışıyor. Ne kadar çalışacak? 4 gün.
Eşittir. Burada da işin kaçta kaçının bittiği çıkıyordu değil mi? Ayrı ayrı da yapabiliyorum. İşin kaçta kaçının bittiğini de bu işlemin sonunda bulacağım. Yani 3 bölü 10 ile 4 bölü 8'in toplamı olacaktır arkadaşlar. Ki buna biz 1 bölü 2 dersek 8 bölü 10 yani 4 bölü 5 şeklinde çıkar. İşin 4 bölü 5'i bitmiş olur. İşin ne kadarı biter demişti. İşin 4 bölü 5'ini birlikte bitirmiş olurlar arkadaşlar. Bu 5 soruyu arkadaşlar siz de tekrar ediniz. Bir dahaki videomuzda bu konuyla ilgili soru çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.